Koyê Dêrsimê ma beno tal sono. Milet werte de adiran de mando. Sebir tabat keşine mando. Kam sono sero çimê mi nîko wando. Koyê Dêrsimê ma beno tal sono. Kam sono sero çimê mi nîko wando. Koyê Dêrsimê ma beno tal sono.
Evet Metin Yoldaş, tabii Ma Mao Zedong'un çok ilginç bir insan, önemli bir Çin liderlerinden birisi. Mao Zedong diyor ki işte yüz çiçek, e, yüz fikir tartışılsın, yüz çiçek aç, şeyi açsın diyor. Yani yüz çiçek açılsın, yüz fikir de tartışılsın.
Tamam. Doğru söylemiş.
Tabii bunu, bunu bizim coğrafyamızda yüz çiçek tart- açmaya, yüz fikir tartışmaya kimsenin gücü yetmiyor. Hemen e, şey insanlar e, ses kesmeye çalışıyor. E, Mao Zedong'un başka bir görüşünde diyor ki benim bir elimden diyor sağcılar fikirlerimden yararlanabilir. E, diğer bir elimde de diyor solcular yararlanabilir diyor. Mao Zedong'un sözleri bunlar tabii. Önemli bir lider. Yani dünya liderleri arasında önemli bir lider. Çin devrimini yapmış, Çin'den büyük yürüyüş yapmış. Yani bu önemli bir fikir. Şimdi bizim coğrafyaya baktığımızda, şimdi biz de burada çağırıyoruz. Kürtlerin bir tane kurtuluş yolu var. Yani bu dil konusunda Kürtler olmayan Kürtçe'ye Zazaları oyaladılar. Şimdi Zazalar bunun farkına vardılar ki Zazaca Kürtçe değildir. Kürtlerin bundan sonra bizim fikirlerimizden yararlanarak, yani Kürtleri savunmak için hiç olmasa Kurmancı dili ana dilimizdir demesi lazım. Yani bu noktaya doğru da geliyorlar. Biz çok zorladık bunları çünkü aksi durumda hep mahkum oluyorlar. İnandırıcı gelmiyor insanlara. Yani ama onlar der ki ya Kurmancı bizim ana dilimizdir. İşte başka diller de bunun lehçesidir. Bir dönem daha insanlarımızı oyalama taktiğini güderler diye danışıyorum. Senin bu konuda fikrin nedir?
Bana kalırsa e, zaten şimdiye kadar Kürt tarihini doğru dürüst yazmış bir adam yok. Yani bana kalırsa Kürt tarihini doğru dürüst yazmış bir adam yok. Ve e, Kürt dili hakkında da doğru dürüst bir araştırma yapmış değil. Şimdi kalkıyorlar lehçe diyorlar. Ya lehçe ise bra, lehçe ise niye bir tane Kürt dil bilimcisi bu Zazaca ile Kurmancı'yı karşı karşıya getirip yazmıyor? Yani şimdi ilginç olan taraf burası. Yani şimdi madem ki aynıdır, yaz bakalım hele neresi aynıdır? Görelim. E değil mi? Mahmut Bura. Niye bir tane, neden bir tane, bir tane neden Kurmancı kalkıp da Zazaca'yla e, Kurmancı'yı karşı karşıya getirip bir sözlük çıkarmıyor?
Evet, evet. Dinliyorum seni.
Ya da herhangi bir tane kitap yazmıyor. Tamam mı? Yazmıyor. Yani şimdi bak dikkat et. Yani demek ki farklı olduğu için adam biliyor farklılığı. Biliyor, onun için tenezzül etmiyor. Yani millete doğruyu öğretmemek için, ondan faydalanmak için uyduruyor kafadan. Biliyor musun? Ya madem ki biliyorsun Kurmancı, sen kalkıyorsun diyorsun Kurmancı la bunlar lehçedir. Ya bari hiç olmasa yaz hele bakalım neresi lehçedir? Bunun neresi birbirine uyuyor, lehçe oluyor, biliyor musun? Ama o yok. Öyle bir şey yok. Öyle ne yazarlar bir şey. Kalkıyorlar. Madem ki bana kalırsa bugün Kürtçe Farsçanın bir lehçesidir. Yani benim bu Maraza Gotti de söylüyor, birçok dil bilimcileri. Bak birçok dil bilimcileri. Çoğu diyor ki Kürtçe Farsçanın lehçesidir. Farsçanın lehçesi. Madem o zaman bu Kürtler niye Farsçayla Kurmancı'yı yan yana yazmıyor? Ya gerçek söylüyorum, doğru söylüyorum. Bu Kürtler niye Kurmancıyla Farsça öyle bir sözlük çıkarmıyor? Madem ki lehçesidir. Yani Kürt dil, çoğu dil bilimciler, Kürtçeyi bilen dil bilimciler diyor, Farsçadır diyor. Farsçadır. Hadi yani yazsın arada bakalım hele arada fark var mı yok mu? O da yok. E işte kafadan uyduruyorlar. E kafada uydurmak nasıl olsa bedavadır. Bu kafada herkes uydurdu mu <laughs> nasıl olsa.
Evet. Metin Yoldaş. Metin Yoldaş tabii.
Şimdi şimdi bak bir, bir, biz Mahmut Bırak bak şimdi biz yazıyoruz. Bak ben yazmışım. Çoğu e, çoğu dilleri karşı karşıya getirmişim, yazmışım. Ve çoğu dilleri yakında da onu kitap olarak çıkarttığımda herkes görecek. Bunu Farsı, Farsı adamı da görecek. Bunun e, Arapçası da görecek, Ermeni de görecek. Hepsi görecek aradaki farklılıkları. Hepsi geldi. Ben e, o dillerde çok yazmışım. Yazmışım ama ben onları bir kitap olarak çıkaracağım.
Ama şimdi o zaman bakarlar mı? Aynı mıdır, aynı değil midir göreceğiz. Mesela bugün filleri de yazmışım o dillerden çoğu. Ya bakalım fillerde aynı mıdır, aynı değil midir? Görsün. Ama uyduruyorlar işte. Bari ben yazacağıma bir Kürt yazsın hele, nasıl le, o lehçe diyenler yazsın. Niye onlar lehçe yazmıyor? Yani bu lehçe diye, demeyenler yazıyor da bu lehçe diyenler niye yazmıyor? İlginç olan nokta burası, biliyor musun? İşte benim karşı çıktığım tarafı bari çıkar. Tamam iyi lehçesi yaz, bize göre öğrenelim lehçe olup olmadığını. Ama o öyle yapmıyor. O sırf diğer dilleri asimilasyon etmek için, diğer dilleri ortadan kaldırmak için ve kendine bir dil yaratmak için, Kurmancı dilini yaratmak için, diğerlerinden faydalanmak için onu atıyor ortaya, biliyor musun? Şimdi tüm diller birleşerek Kurmancı dili oluşmaz. Zaten Kurmancı dili oluşmaz. Dilden sonra Zazaca'yı getirip Kurmancılaştıramaz. Mesela ondan sonra e, Goranice'yi getirip Kurmanlaştıramazsın. Biliyor musun? Yani bunlar bunlar hep o milliyetçiliğin, Türklerin bunlara verdiği eziyetlerin sonucu gelişen bir şey olaydır, biliyorsun. Bunlar Türklere özenmişler. Zaten Anadolu'ya gelirken Türklerle gelmişler. Türklere özenmişler. Türkler de onlara sahip çıkmış, kimliğini vermiş. Ee, Zaz, e, Zavzana bölgesi Kürdistan olmuş. E, Kurmancı ismi e, Kürt olmuş. Bunlar hepsi Türklerin ürünüdür. Sömürgecilerin verdiği isimlerle hareket ediyorlar.
Şimdi
Biliyor musun?
Metin Bey, yani işin <clears throat> bir örnek verecek olursak, Türkiye ekonomisi bir çıkmazda, yani sıkışmış durumda, insanlar aç, yoksul, zor durumda.
Evet.
Şimdi bu Kürtlerin e, lehçe teorisi de buna benziyor. <coughs>
Hı.
Kürtlerin lehçe teorisi Türkiye ekonomisine benziyor. Yıllardan beri işte Zazaca, şu bu Kürtçenin lehçesidir diyorlardı. Biz şimdi onlara da yol gösteriyoruz. Onlar bundan vazgeçecekler. Yanlıştır. Onlar diyecek ki ya Kürt, Kürt dili diye yoktu. Kürt, Kürt denilen toplumun dili Kurmanci'dir. İşte bir zamanda bununla biz oyalanalım. Kurmancı da Sorani, Gorani bilmem neler de Kurmancı'nın lehçesidir. Yani Kürtlerin sıkışmışlığı var dil konusunda, çok kötü durumdalar. Yani dil konusunda kendilerini savunmayacak pozisyondalar. Bunların içerisindeki, bunların içerisindeki Zazalar olmasa bile bunlar bu Zazaca lehçedir demezler.
Mahmut Bira.
Bu e, Kürt örgütleri içerisindeki ihanetçi Zazalar var, Türk örgütleri gibi.
Ha işte.
Bunların sayesinden ayakta duruyorlar.
Şimdi Mahmut Bira, bak ben e, yalnız böyle kafadan konuşmuyorum. Yani hani ben desem ki hani ben kafada konuşuyorum, görmemişim, e, araştırmamışım, incelememişim, kafada konuşmuyorum. Ben gerçekleri konuşuyorum. Mesela ben bugün e, ben Mako'ya da gittim, Kirmanşah bölgesine, Hamadan'a gittim, e, Kürtlerin olduğu bölgelere gittim, çoğu gittim, belge, bölgeye gittim. Ama ben orada kendi dilimi konuşurken gelsin bir tane adam, o lehçe diyen adam gelsin benimle beraber gidelim. Yani inşallah bir gün beraber gidelim. Git orada ben Zazaca konuş, de ki bu Kürtçedir. Yani Zazaca konuş de bu Kürtçedir. Bak adam sana ne diyor. Yani o, o senin Zazacanı Kürtçe kabul ediyor mu etmiyor mu? Ya hiçbirisi kabul etmedi. Gerçek söylüyorum Mahmut. Yani yalan malan söylemiyorum. Hiçbirisi bana demedi ki ya bu Zazaca Kürtçedir dedi. Yok dedi, babam bu Kürtçe Mürtçe değildir dedi. Ya ha ya Makü'de de konuştum, Kirmanşah'ta da konuştum, başka yerde de konuştum, Hamada'da da konuştum. Yani Suriye'de, Şam'da konuştum Yezidilerle. Ondan sonra Lazkiye'de konuştum. Biliyor musun? Ya hiçbir kimse bana demedi ki ya ya Ağrı'da konuştum, Doğu Beyazıt'ta konuştum. Bana kimse demedi ki Zazaca Kürtçedir. Anlamadılar. Adam bana dedi ki yok o Kürtçe değildir dedi. O başka bir dildir dedi. Biliyor musun? Ben dedim Zazaca, onlar hepsi dedi ki Zazaca ayrı bir dildir. Ama bu bizim içimizde yaşayan, bu Dersim bölgesinde, bu Zazaların içinde yaşayanlar var ya, bu Zazaların içinde yaşayan ihanetçiler bunu söylüyor. Yani bu, inan ki bana bu bizim içimizde yaşayan inatçılar söylüyor. Mesela mesela Malmisanij gibi bir adam. O şey nedir o e, Kürtlerin Ziya Gökalpçısı. Şey Roşan Lezgin. Roşan Lezgin. Ya madem ki sen Zazaca biliyorsun yaz. O zaman bir sözlük yaz. Madem ki Zazaca biliyorsun sözlük yaz. De ki yani Zazaca Kürtçe bir sözlük yaz bakalım hele. Aynı mıdır aynı değil midir?
Ya bu Roşan, Roşan Lezgin de Çermukludur herhalde.
Nedir? Ya yok ya, ne olduğu belli değil bir adamdır biliyorsun. O e, e, kiralanmış bir ben zannederim. Biliyor musun?
Ya bu bu Çermuklulardan da Çermuklulardan da çok böyle kaypak e, Zazalar çıkar. Ziya Gökalp oradan çıkmış.
He.
Efendime söyleyeyim. E, başkaları da var oradan. O bir tane de sanatçı var. Ülkücü sanatçı Yıldızhan mıdır nedir? O adını hatırlayamadım.
He.
Efendim?
Onu bilmiyorum ben. He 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 Yıldız Han.
Ya tabii bu ülkücülerin çok eskiden beri e, onların marşlarını, onların gecesine Çermuklu Yıldızhan'dır soy ismi.
Doğru doğru.
E, e, o da Çermukludur.
He.
Yani nedense bu Çermuk toprağında hiç sağlam adam çıkmıyor. İhanetçiler çok yoğundur burada. Dersim'de de var ihanetçiler, Bingöl'de de var, her bölgeden var ama bu Çermuk, Ziya Gökalp gibi orada çok ihanetçiler başa e, çıkıyor.
Ya
Yani fakat e, bu nereye kadar böyle gidecek? Yani neden?
ya inan ki bana, Mahmut Bura, inan ki bana, bak sana inan ki bana, ben hiçbir yerde konuştuğum Zazaca'yı bana demedi ki Kürtçedir.
Bak Kürt dili saymadılar. Ama bu her ne hikmetse bizim bu içimizde yaşayan, bu Zazaların içinde yaşayan kaypak unsurlar, kaypak iki yüzlü insanlar, onlar diyorlar lehçedir, mehçedir, şudur, budur diyorlar, biliyorsun. Yoksa diğer anlamda hiçbir yerde söylemez. Zaten biz Zazaları bir resim dil haline getirsek Kürtler bizi zaten kabul etmez. Yani o diğer Kürtler bizi kabul etmez. Biliyor musun? Kabul etmez. Bunlar yani bizimle gırgır geçiyorlar. Bunlar bunların yani gerçek niyetleri böyle e, bir dili korumak, bir dili yaşatmak ya da bir dile sahip olmak, çıkmak değildir. Bunların dili, bunlar esas bu dilin ortadan kaldırması için dört gözle dört e, dört gözle bekliyorlar ki biz bu dili nasıl yok edelim? Bu kültürü nasıl ortada kaldıralım? Bunun mücadelesini yürütüyorlar ya. Madem ki Roşan Lezgin, hadi diyelim ki e, o lehçe diyenler, o lehçe diyenler, madem ki lehçeyse niye yazmıyor ya? Ya yazsın, Kurmancıyla Zazacayı yan yana yazsın, görelim, bir sözlük çıkarsın. Bir sözlük çıkarsın, bakalım hele benziyor mu benzemiyor mu? E yani yok, cesaret yok. Biliyorsun yani zaten Zazacayı Kurmancı yapmış. Kurmancıyı Zazaca gösteriyor. Ben nerede Zazacayı bilsin. Biliyorsun böyle tip insanlar var içimizde.
Evet.
Ama bunların da foyası çıkacaktır.
Ya şimdi evet.
Gün gelecek bunlar da he? Gün gelecek bunlar da teşhir olacaktır.
Emin, emin olun ki
Gün gelecek bunlar da rezil olacaktır, biliyorsun.
emin, emin olun ki biraz daha Zazalar aktif siyaset yaparlarsa, aktif tartışmalara katılırlarsa vallahi Kürtçüler bu Zazaca'nın lehçe olmasından kurtulurlar. Bunların sırtından bir yüktür. Yani orada çok zor duruma düşüyorlar. Çünkü Zazaca ayrı bir dildir. Yani kendileri de sezinlemiş. Bunun için Kürtçe demeye de utanacaklar zamanla. Kürtçe diye bir dil yok. Bunun için bunlar Kurmancı diyecek. Yani benim birçok Kürtlerden görüştüğüm insanlar, onlar diyor haklısınız diyor. Kurmancı vardır. İşte biz Kürtçe diyoruz ama bu Kürtçenin aslı Kurmancıdır diyorlar. Yavaş yavaş yani Kürtlerden bu Zazaca'ya lehçe diyenlerin ezilmişliği de gün yüzüne çıkıyor.
Bakın.
Bunun için
Ya bak yani şimdi bak onu dedikleri halde onu dedikleri halde niye bir tane adam demiyor ki ya bu Kürt kelimesi nedir? Ya da bu Kürt kelimesi nereden geldi bize? Bu gerçekten bu Kürt kelimesini kim bize verdi? Bunu niye araştırmıyorlar?
Ya var var işte Fırat var, Fırat. Bu şey Sait'in torunlarından sakallı biri var, Fırat var. Diyor ki bizim ülkemiz Kırmancı'yadır, Kurmancı'dır diyor. Kurmanc Kürdistan değil diyor. Adam açık açık konuşuyor bunu. Bunun sayfasına bakabilirsin.
Lan Türkiye'de caminin sesinde, burada kilisenin sesinden. <laughs>
Evet.
Şey ya, gün gelecek ya, bunlar hepsi gerçekler ortaya çıkacaktır. Bunlar ne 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 yapsalar da boşunadır. Dire, yani direnmeleri boşunadır. Ya Mahmut Burak, benim e, şarjım bitmek üzeredir. Ha, yedi şey kaldı. Biliyor musun?
Üzgünüm.
Yedi, yedi şey kaldı. Biliyor musun?
Peki. Yedi şey kaldıysa son sözlerini alalım.
Şimdi ben burada burada şey göstereyim. Burada ben burada sana size bir şey göstereyim. Burada hani ben e, ben bazı insanları görüyorum.
Buyurun.
Geliyor buraya, bu heykellerin önüne var ya, hani bu heykellerin önüne oturuyorlar. Bu heykellere secde ediyorlar. Bu heykellere, burada heykeller var. Bakın. Burada bu heykellere Mahmut görüyor musun?
Evet. Görüyoruz, evet, görüyoruz.
Ha, bu heykellere böyle secde ediyorlar. Ben birkaç kere gördüm böyle e, secde ediyorlar. Bu ortada bir tane büyük e, Kabe taşı gibi bir taş var bu ortada. Bir de orada iki tane fotoğraf var. Böyle bazıları gelip bunların önünde durup secde ediyorlar. Ben anlamadım yani Budistler mi diye artık e, şeylere mi tapıyorlar?
Ya o da onların gelenekleridir.
Heykellere mi tapıyorlar?
Onların kültürleri, gelenekleri. Ne diyelim yani?
Tabii tabii doğru söylüyorsun. Yani şimdi demek istediğim şu, yani gün gelecek bunlar hepsi ortaya çıkacaktır. Gün gelecek bunlar rezil olacaktır. Gün gelecek bunlar kendinden utanacaktır. Biliyor musun? Ama işte burada bir tek ricam var.
Evet.
Yani bu dil konusunda lehçe diyen adam kendine erkekse, kendine mertse, kendisine gerçekten yani bilim adamı diyorsa çıkarsın yazsın. Zazaca ile Kurmancı karşı karşıya sözlük çıkarsın. Kurmancı ile Zazaca ile filleri karşı karşıya getirsin.
Vallahi ben o, ben, ben onları davet ettim, gelmediler, yayına gelmediler.
Yazsın ben göreyim. Onun lehçe olup olmadığını o zaman anlayalım.
Davet ettim onları.
Ondan sonra şöyle diyorlar. Diyorlar ki ya farklı, fark etmezdir. Türkçenin de farklı farklı e, dil konuşuyorlar. Anlamasa da olur. Ya Türkler sana diyor ki biz Kürtçe, e, Kürtlerle Türkler de anlaşamıyor. O zaman Türk, hoppala biz Kürtleri de Türkçenin lehçesi yapalım. Onu düşünmüyorlar. Bak onu da düşünmüyorlar. Diyorlar ne olacak ya diyor. Türkler de diyor farklı farklı birbirini anlamıyorlar. Birbirini bilmiyorlar. O, onlar da onlar da lehçedir. E bizim de biz de anlamasak lehçe olsun. Ya o zaman Türkler sana söyleyince niye sen kabul etmiyorsun kardeşim? Türkler de diyor ki bunlar kart kurt dağda değişmiş. Bunların dili biraz farklı olmuş Farsça. Türklerin Türkçenin lehçesi deyince sen de kabul etmiyorsun o zaman. Biliyorsun bak ha, böyle bir zihniyet içindeler.
Evet.
Biliyor musun? Mahmut Burak.
Aynen. Peki senin e, e, şarjın bitmiş. Onun için son mesajlarını alalım. Başka zaman gene yayın yaparız.
İki dakikam kaldı. Tamam. Ya ben burada herkese sevgilerimi, saygılarımı iletirim. Ee, yani gerçekten benim bu konuştuklarımı biraz da insanlar biraz beni anlayabilse, beni duyabilse.
Biraz da benim bu konuştuklarım bazı insanlara aktarabilse, yani benim bu söylediklerim başka insanlara da söyleyebilse ne iyi olur. O zaman yani gerçekten bizim davamız daha ileriye gider. Daha da davamız daha artar. Biz böyle bize bize karşı çıkan, bizi içinde eritmeye çalışan, bizi yok etmeye çalışanlara karşı hayatın her alanında mücadele etmek zorundayız. Çünkü biz kendimizi var etmesek, ayakta tutunmasak, kendimize sahip çıkmasak kimse bize sahip çıkmaz. Bizi ortadan yok ederler. Bizi ortadan kaldırırlar. Onun için bizde bir söz var. Ho bizonu ki sartı bizonu. Yani sen kendini bil ki insanlar da seni bilsin. Ho tu nizonla, sartı nizonla.
Evet, Dersimli bir Zaza arkadaşımız konuştu. Metin Daşkın Dersimlidir. Önemli simgelerimizden biridir. Ben size yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Türkçülerin, Kürtçülerin sömürgeciliğine karşı herkesin ses çıkarmasını, ses vermesini diliyorum. Evet, Metin yoldaşın şarjı bitti. Evet, Türk ve Kürt sömürgecilerine karşı Zaza halkının yurtseverleri, demokratları, inançlı insanları, herkesin doğrudan yana tavır alarak bunların yalanlarına, bunların talanlarına karşı çıkmaları için ses olun, birlik olun, beraber olalım, güçlü olalım, üçüncü yolda olalım. Saygılarımla.